Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Öncelikle umarım iyisinizdir. Umarım ki güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ee, arkadaşlar bugün güzel bir toprak falı bakacağım. Tüm detaylara bakmaya çalışacağım. Özellikle yakın gelecekte sizleri neler bekliyor gibi e, soru işaretleriniz için buradayım. E, yapmanız gereken tek şey bana doğru odaklanmanız. E, ben zaten hani fala başlamadan önce bir takım hazırlıklarda bulunmuştum ve o şekilde karşınıza çıktım. Umarım iyisiyle kötüsüyle her şey önümüze serilir ve ben çok detaylı bir şekilde bakmaya çalışacağım. Bana doğru odaklanın arkadaşlar. Bu video karşınıza çıktıysa hiçbir şekilde hiçbir şey tesadüf değildir. Tesadüflere inanır mıyız? Çok fazla inanmıyoruz tabii ki. Her şeyin bir ipucu vardır. Elbet ki vardır. Evet. Dediğim gibi alma verme dengelerimizi kullanabilmek için abone olmanız yeterlidir. Ee, bireysel olarak bakımlarım tabii ki de var arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Videolarımın altında açıklama bölümü var. Oradan WhatsApp'a ulaşım sağlayabilirsiniz. Ee, tüm bireysel bakımlarımı yaparım sizler için. Bir de e, ufak bir indirim de yapmayı düşünüyorum. Eğer siz de isterseniz indirimli bir şekilde e, bakımlarımdan yararlanmanızı isterim. Sizlerle tanışmak isterim. Evet. Dilekler tutulsun. Neyse haliniz o çıksın falınızda inşallah. Güzel şeyler göstersin bize. Evet arkadaşlar, sanki e, bir kişi var ve bu insan e, sizin yüzünüze doğru gülüyor ama yanında var olan iki kişiye de sizin dedikodunuzu yapıyor gibi. Yani e, şöyle söyleyeyim. Aslında sizi sevmiyor ama seviyormuş gibi göstermeye çalışıyor. Hani bunu neden yapıyor? E, eşe dosta işte ayıp olmasın ya da e, kendisinin yaptığından utandığı için insanlar anlamasın diye. Aslında sizi hiç çekemiyor bu insan. Aşırı derecede kıskanç, aşırı derecede e, narsist bir insan bu. Ketum bir insan. E, kesinlikle o insanla bir muhataplığınızın olmasını şahsen ben istemem. E, siz de bilirseniz istemeyeceksiniz tabii ki. E, nasıl bir insan bu derseniz de e, görünen şu ki bu kişinin e, evet Kafası vücudundan daha küçük olan bir insan. E, omuzları yuvarlak olan bir insan. E, mide ve göbeği, mide ve göbekte bir şişlik ya da bir kilo olduğunu görebiliyorum. Yani fazlalığı olan bir insan. Bacakları da ince olan bir insan. Bu kişiye lütfen dikkat edin. E, ismin içerisinde ya da soy isminde A harfini, E harfini, T harfini, M harfini görebiliyorum. Lütfen dikkat edin bu kişiye. E, saçları da koyu renkte olduğunu görebilmekteyim. E, peki bu insan size bir zararı dokunacak mı? Hayır, bu insanın size bir zararı dokunmayacak, yararı da olmayacak tabii ki. Sadece yaptığı dedikodular ve gıybetlerle günaha girmekte devam ediyor kendisi. Ee, devam ettiğimde güzel bir anahtarınız var. Öyle güzel bir anahtar ki bu artık elinize geçiyor Allah'ın izniyle. Ee, bu anahtarı alana kadar çok böyle e, sıkıntılardan geçmiş olabilirsiniz. Çok sorumluluklardan geçmiş olabilirsiniz. Sizi yormuş ve bunaltmış olabilir. Ee, yani birkaç fedakarlık bile yapmış olabilirsiniz bu anahtarı alabilmek için. Evet, çabalarınız sonucunda, emekleriniz sonucunda uzun süreden beri çözüme kavuşturamadığınız birkaç soru işaretlerinizden sonra artık bu anahtar size ait diyebilirim. Ee, tekrardan başa dönmek istiyorum. Dedim ya, bu insan e, size bir hani zararı dokunmayacak, yararı da olmayacak diye. E, bu kişinin nasıl bir karakterde olduğunu ya da e, sizin dedikodularınızın sizin kulağınıza gelmesi e, üçlü vadelerde görünüyor. üç hafta içerisinde bu insanın siz için, yani sizin hakkınızda neler konuştuğunu teker teker duyacak ve yüzüne vuracaksınız. Bir yüzleşme zamanı mı? Elbette biz bir yüzleşme zamanı geliyor artık. Evet, yüzleşme günahtır normalde ama yüzleşeceksiniz, merak etmeyin. Ee, sıkıntılı süreçleri ayak altına alırken huzuru da mutluluğu da baş tacı yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar, kaybolan bir eşyanızı görebiliyorum. Ee, ve bu kaybolan eşyanız sizin e, yatak odanızdan çıkabilir. Öncelikle bunu belirteyim. Ee, bir yatak odası, ufak bir oda, e, yani bir nesnenin altında olduğunu görebiliyorum. O şekilde gösteriyor bana. Ee, biraz böyle hani araştırın, elbette bulacaksınız eminim. E, hanenin içerisinden dışarıya doğru çıkabilir yalnızca bu. E, siz bulmadan bir başkası bulursa bu altın gibi bir şey olduğunu görebildim. E, siz bulmadan bir başkası bulursa bunu satacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Hanenin dışarısına çıktı çıkacak gibi görünüyor. E, esmer bir insanın elinde bu.
Arkadaşlar ayın yirmi üçünde bir şey olacak. Ayın yirmi üçünde bir haber, e, ya da beklediğiniz bir kağıt. Ayın yirmi üçü görünüyor arkadaşlar. Çok güzel bir yirmi üç bu. E, tamamen aydınlanma dönemi, tamamen toparlanma döneminiz ve, e, ayın yirmi üçünde aldığınız haber sonrasında bir de önümüzdeki ayın yedisi görünüyor arkadaşlar. Ayın yedisinde de gelecek olan bir telefon haberi. Hani böyle peş peşe gelecek olan haberler gerçekten, e, yani size o kadar iyi gelecek ki bu enerjilerinizi tavan yaptıracak. Eminim bu konuyla alakalı. Şimdi iş bulamıyorum, bulunduğum işi değiştirmek istiyorum ya da atanamıyorum diyen arkadaşlarımın varoluşunu görebilmekteyim. Arkadaşlar işle alakalı çok güzel bir değişim, dönüşüm, aynı zamanda küllerinizden tekrardan doğacaksınız. E, toplu emanetler var. Hanenin akışı çok güzel bir şekilde devam edecek ve siz gerçekten çok sevineceksiniz. Şimdi, e, ben isim vereceğim. İki tane isim çıkmış arkadaşlar. O iki, iki tane ismi de size vereceğim. Ama, e, hani işle alakalı bir, e, şey değil bu. Bana net bir şekilde göründü. Belki de, e, size de görünecektir bilmiyorum ama bir tanesi Çınar, bir tanesi de Mehmet. E, iki tane isim görebiliyorum. Gelecek olan haber var. Telefon haberi var arkadaşlar. Bir vade içerisinde bir vade, yani bir hafta içerisinde haber geliyor. Artık bu haber o kadar çok sevindirecek ki sizi mutluluktan havalara uçabilirsiniz. Eğer ki sizin adınızda Mehmet, e, ya da Çınar'sa alın ve kabul edin. Tabii ki de harfleri de olabilir, her zaman söylüyorum arkadaşlar. Evet, e, devam ettiğimde hanenin içerisinde neden bu kadar sıkılıyorsunuz, neden bu kadar, e, bitkin bir vaziyettesiniz bilmiyorum ama hanenin içerisinde, e, bakın şöyle açık renkli taşlar olduğu zaman bir kötü enerjinin olduğunu gösterir bize. Peki bu kötü enerji size kim tarafından yapılmış? Bir saniye bekleyin. Bir kötü enerjiniz var. Arkadaşlar, arkadaşlar, bu kötü enerji gözleri kapaklı gözlü olan orta yaşlı bir kadın. Aa, bu kadın hanenize girip çıkmış olan bir insan arkadaşlar. İsim alabilirsem isim vereceğim de. Yüzü gördüğünüz gibi şu şekilde hafif çenesi sivri bir kadın bu.
Gözleri çekik bir kadın. Hmm, evet. Orta yaşlı bir hanımefendi. Örtülü bir kadınla gitmiş. Size kötü bir enerji yaptırmış. Hanenin içerisindeki bu huzursuzluk, bu bitkinlik, her şeyinizi kaybetmeniz. Ee, yani en ufak atıyorum yüzüğünüzü koydunuz diyelim, kayboluyor. Kaleminizi koydunuz, koyduğunuz yerde yok, kayboluyor. Evin içinde sanki devamlı birisi size böyle bir e, şaka yapıyormuş gibi, kafa buluyormuş gibi. E, banyo ediyorsunuz, gözler kapanamıyor. Yemek yapıyorsunuz, arkanızı dönemiyorsunuz ya da baş ağrınız çok fazla, uykuya dalamıyorsunuz, unutkanlığınız başladı gibi. E, ben bunları söylerken sinirlendiniz mesela. <laughs> O da bir etkisi olabilir. Yani e, şimdi büyüyü söylediğimiz zamanlar insanlar sinirlenebiliyor. E, daha sonra başkasına baktırdığı zaman bana geri dönüş yapıyor. Ay Gözde Hanım siz haklıymışsınız, varmış varmış aynısını söyledi bana. E var, evet, ben de bu işi on altı senedir yapıyorum arkadaşlar. Yani yeni bir insan değilim. E, on altı seneden beri bu işi yapıyorum ve çıkan e, dediğim gibi değişik topraklar, e, pardon taşlar bunun var olduğunu gösteriyor. E, bu kadının yüzünde bir ben olabilir, onu da söyleyeyim. E, dediğim gibi çok sıkıntılar var. Yani e, böyle bir baş ağrısı çekiyor olabilirsiniz arkadaşlar. İçiniz sıkılıyor olabilir ben bu falı bakarken. Bu gayet normal. E, midenizde zaman zaman ağrılar, yanmalar, kramplar ya da mide yanmaları olabilir. Bu işte büyülerin e, size vermiş olduğu etkiler diyebilirim. Ama toparlanıyorsunuz artık, tamamıyla bir toparlanma dönemi var. Artık e, ayak altına aldığınız sıkıntıları bir daha da baş tacı yapmayacaksınız. Haneniz, yuvanız, e, işiniz, gücünüz, her şeyiniz toparlanacak. Bundan da e, emin olabilirsiniz. Biraz daha e, zamana bırakın lütfen. Zaman her şeyin ilacı olacaktır. Bundan yana da eminim. Evet sevgili dostlarım, gördüklerimi sizlere iletmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir bakımımı. Ee, dediğim gibi bireysel olarak baktırmak isteyen arkadaşlarım var ise bireysel olarak da gelebilirsiniz. Zaten numaramı biliyorsunuz. Her daim e, kapım sizlere açık demek istiyorum. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgilerimle.